Ey-on Scooter'dan merhaba arkadaşlar. Bir R X beşimiz geldi. Fren kolunu gösteriyorum size. Sonuna kadar basıyor. Şurası hidrolik yağımızın deposu. Daha önceden bahsetmiştim. Depomuzdaki yağı komple sistem çekmiş. Balataları zamanında kontrol ettirmediği için buyurun arkadaşlar. Neredeyse kaliperin hidrolik pistona kadar bozmuş. Disk zaten bozulmuş. Buyurun. Zamanında bakımın önemini daha farklı, daha hani net anlatacağım bir şey yok. Balataların ömrü sizin kullanım koşullarınıza bağlı. Yağmurlu havalarda kullanıyorsanız balatanız çabuk biter. Çünkü şu kumun zımparasından dolayı. Sadece arka fren kullanıyorsanız, ön fren destekli kullanmıyorsanız balatanız çabuk biter. Hani sürekli baktırmanız gerekir veyahut da kendiniz periyodik olarak balatalarınızı kontrol etmeniz gerekir. Fren kolu normalde şu şekilde sıktığı noktadır. Buna bakın arkadaşlar. Dibe kadar dayanıyor çünkü depoda herhangi bir yağ kalmamış. Zaten pistonların durumu da ortada. Şimdi komple bakımını yapacağız. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.